Достаточно.
Değerlendirme yapmak en doğrusu.
Начиная с завтрашнего дня.
Ancak Türkiye ile diğer ülkeleri kıyaslamak da çok doğru değil. Çünkü diğer ülkelerde, Çin dahil buna, vakanın başladığı nüfus yoğunluğu olan illerle Türkiye'de vakanın başladığı, vakaların en çok görüldüğü nüfus yoğunluğu olan iller aynı şekilde konumlanmıyor aslında.
Прекрасно.
Bu nedenle ki bir kere Türkiye'yi dünyadaki diğer ülkelerle kıyaslamamak, kendi içinde kendi dinamikleriyle gitmek gerekiyor.
Canlı yayında oldu düşüyor mu? Önemli olan o.
İyi konumlanmış bir birinci basamak sağlık hizmeti olmasından, yoğun bakım ve hasta bakım kapasitesinin çok iyi olmasından bakarak konuya girmek gerekiyor aslında. Şöyle ki aslında ben belki daha iddialı haftalar ama bunu iki hafta önce dile getirmiştim. Tam da tarihi söyleyeyim size. on bir Nisan'da biliyorsunuz bugüne kadar olan en yüksek vaka sayısına ulaştı. Son dokuz günün rakamlarını söyleyebiliriz. Ee, üç bin dört yüz, dört bin yüz, dört bin, dört bin yedi yüz, beş bin yüz, dört bin yedi yüz, dört bin, dört bin, dört bin iki yüz, dört bin sekiz yüz, dört bin üç yüz, dün ve bugün de üç bin yedi yüz ve üç bin dokuz yüz gibi.
Ну почему ж ты мне сразу про вас с Романом не рассказал?
Şimdi iki haftalık trend aslında yorum yapmak için güzel bir trend.
Да какая разница, сразу не сразу.
Ama lütfen vatandaşlarımız şunu anlamasınlar yanlış bir şekilde.
Все равно моя семейная лодка дала глубокую трещину и уже идет ко дну.
Şimdi biz on birinde ben kişisel olarak pik yaptığımıza inanıyorum. on bir Nisan tarihinde. Neden peki on bir Nisan? Bunu biraz da kanıtlarıyla söyleyeyim.
Ты мне извини.
Az önce kıymetli stüdyodaki hocalarımız da aslında dile getirdiler alınan önlemler kapsamında.
Я же с ним только по телефону, как с хозяином дома разговаривал.
Bakın, salgının ilk çıktığı vaka günü on bir Mart'tı.
Кто ж знал, что это Роман был?
Aşağı yukarı kırk kırk beş günlük bir süreç yaşadık Türkiye'de koronavirüsle beraber.
Подлец. Еще тебя хотел виноватой выставить.
Bu dönemde dünyadaki diğer ülkeler Avrupa ülkeleri farklı sorunlar yaşıyorlardı.
А сам вон любовницам дома покупает. Мерзавец.
Salgın hızları çok hızlı artıyordu.
Она ему не любовница.
Hatta önce yavaş başladı, sonra katlanarak gitti.
Невеста.
Ama bizde hızlı başladı.
Да зараза она. Илья-то как?
Hatta Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye'deki kimi çevreler e, bilemiyoruz değil mi halk sağlığı bilmedikleri için Türkiye mahvoldu gitti.
Да, по-моему, они ему напели, что это я семью разрушила.
İki kullanıcı izliyor diyor.
Oysa ki biliyoruz ki biz en çok İstanbul'da ortaya çıktı.
Это ж Роман забыл, какой ребенку сказать?
Sayın Bakanımız açıkladı.
Но зато я теперь все о нем понимаю.
Rakamlarımız da aşikar. İstanbul'la beraber Sakarya,
Теперь фотографии цигарки.
Evet değerli arkadaşlar, selamünaleyküm.
Ankara
Но это же он с этим подонком Борисом как Роман меня смастерил, чтобы я при разводе рта открыть не могла.
ya da aynı zamanda karantina önlemlerinin daha sıkı uygulandığı Isparta gibi illerimizde de vakalar ilk başta çok görüldü. Yani salgın zaten kalabalık bir nüfusun olduğu yerlerde
А это из-за денег. Делится.
Bunu böyle dik yaparsak ne oluyor? Yan yatırsak ne oluyor?
sonra aldığımız önlemlerle demin kıymetli hocalarımız dile getirdiler aslında.
Или
Şöyle ki
He, şurada üç oluyor.
Isparta şehir kapılarının kapatılması.
İnsan şurada gözüküyor değil mi?
yirmi bir Mart'ta altmış beş yaş üzerine sokağa çıkma yasağının uygulanması ki bunu yirmi sekiz yirmi dokuz Mart'taki vaka artış hızının azalmasıyla gördük.
Представляю выражение его лица, когда он меня увидит.
Yine üç dört Nisan'da yirmi yaş altının sokağa çıkmasının yasaklanması, otuz ilimiz artı Zonguldak'ta
Şu an üç kullanıcı izliyor, anladım.
kısıtlanması, maske kuralının gelmesiyle beraber yine bunların etkisiyle de biz on bir Nisan'da gördük aslında vaka sayısının azalması olarak. Tabii hemen on bir Nisan öncesi geçen hafta
Şu seyreden arkadaşlar bir, bir şey yazsa da şu nasıl oluyor, ne oluyor?
Cuma günü akşam yaşanmadı. Evet, yolda bazı kazalar oldu mutlaka oldu.
altı oldu.
Düşünüyorum ben. Bunun da etkisinin sokağa çıkma yasağının getirdiği Yani altmış beş milyon kişinin evde kalmasının getirdiği tepkisiyle kıyaslanmayacak bir konu olduğunu düşünüyorum.
Şu an altı oldu.
Ama bunun etkisi ne zaman ortaya çıkacak?
Ha, selamünaleyküm Metin Yıldırım yazmış.
Adam.
Aleykümselam.
Sen şunu gösterdi. Bu değil.
Rıdvan Kılıç.
Bu değil.
O değil canım ya, ben gösterdim ya sana böyle yüzünde şey gibi, Çin'e gibi resim.
İşte onu hiç kuş yok ki.
Nasıl yok?
Hiç yok kuş. Ben bak baktım bak onu da bak.
Ver.
Onu onu var.
Muhabbet kuşları var ya, nasıl yok?
O, o biri yok.
yüzde on beş ile yüzde on üç arasında
O başka.
İstanbul Rıdvan Kılıç. Aleyküm selam, ben Aziz, İstanbul'da oturuyorum. Sen neredesin Hasan abi?
otuz yedi bin kişi
Yan yap. Şu an iyi, sesin de güzel. Canlı yayına devam et, böyle güzel.
Ya,
Verir misin bana?
seyrediyorum dizi seyrediyorum.
Onda değil, onda değil. Onda çıkmamış. Şunu ben bakacağız şimdi.
Hiçbir şey bakmıyorum. Sildim ben o kadar.
Berk Altan, aleykümselam. Ahmet Köseoğlu, aleykümselam. E, bu ekranda niye gözükmüyor? Ha, yan yatır diyor. Yan yatıralım.
Şimdi evimizin çıkış hızı çok hızlıydı. Kalabalık bir yerde çünkü başladı. Hemen kontaminasyon arttı. Sayın Bakanımız on beş gün önce ilk
İnternet çok kötü ya.
haritalamayı gösterdiği zaman gördük İstanbul içi dışı oldu.
Çok kötü.
Nüfusun yoğun olduğu yerler. Keza Ankara'da, İzmir'de, Konya'da, Adana'da gibi. Ancak şimdi ben her ne kadar e, ayın on günde pik
Abicim biriniz yan yatırın diyorsunuz, biriniz dik tutun diyorsunuz. Ben anlamadım ki bu işte bir şey. Tamam, şimdi senin dediğin gibi yapalım. Hayır, benim ekrana neden şey düşmüyor? Tamam, şeyi çevirdim şu anda.
halindeyiz. Benzer bir görüşümüz var. Ama lütfen şöyle anlaşılmasın. Bu vaka çok
Tamam, şimdi tamam mı Rıdvan? Doğru mu ya?
altmış derecelik açılarla belki çıktı.
Tamam, yaptık.
Geriye iniş hızımız aynı hızla olmayacak. Yani otuz derece, yirmi derece, kırk derece açılarla aşağı ineceğiz.
Hayırlı akşamlar Berk.
Dik duran kısım başka, aşağı doğru inişi başka. O yüzden hani evet iyi bir yoldayız. Bunu bakanımız da söylüyor. Biz sağlık çalışanları görüyoruz. Sahada filyasyon yapan tek tek vakaları bulan kişiler söylüyor. Fırsat olursa daha sonra filyasyondan bahsederim. Sahada nasıl yapıldığını bu işlemin. Klinisyen hocalarımız söylüyor.
Şunu kapat ya, öksürüyorsun bak.
Şöyle bir hesap da yapılabilir.
Yok yok.
Dediğim gibi ben tedavi konusunda çalışan bir hekim değilim ama rakamlara baktığımızda yoğun bakımda yatan içerisinde, e,
Turgay çöktü sonun. Metin Yıldırım tamam böyle Hasan abi.
entübe olanlar,
Aleyküm selam. Yayın böyle iyi.
sayısı da gün be gün yoğun bakımda yatanların yaşam var.
Hayırlı akşamlar Turgay. dokuz kişi.
Yani yoğun bakım düşündüğümüzde istatistik olarak bu rakamı söylemeye çalışıyorum.
İyi, biz bunu...
O yüzden hem iyileşmede iyi gidiyoruz hem de yeni vakaları bulmada iyiyiz. Giderek de vaka sayımız azalıyor ama
Yalnız benim kafama takılan
vatandaşımıza bağlı. Salgınla mücadelede üç
Ankara Gökleri Başkanım hayırlı uğurlu olsun. Selamünaleyküm. Ankara Gökleri ben nasılsınız? Teşekkür ederim. Güzel kardeşim sağ olasın, var olasın. Sinan Tunç selamünaleyküm. Kamuran Yıldız kolay gelsin. Cenap Göktaş selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Aleyküm selam abicim.
Tıbbi bakım, yoğun bakım, tedavi konusunda da ihmal değiliz. Ama bu üç yön içerisinde en zincirimiz nereden zayıf? O yüzden biz ikinci ve üçüncü yön, biz sağlık çalışanlarına bağlı olsa da biz en iyi şekilde görevlerimizi dünyada örnek olacak şekilde yerine getirmeye çalışsak da vatandaşlarımızın önlemlere uyması bizlerin kurumların aldığı önlemlerden çok çok daha önemli yeni vakanın ortaya çıkmaması için. O yüzden vatandaşlarımız
Sinan Tunç, Hasan abi iç çiçek kuşta kör yapar mı? Yapmaz kardeşim.
inşallah güzel
Ankara Gökleri eksik olma. Teşekkürler kardeşim. Sağ ol Ankara Gökleri. Kuşçu Şevki hayırlı akşamlar kardeşim. Ünal Zeytinli aleyküm selam kolay gelsin abi. Evet sevgili arkadaşlar, on beş on altı kişi olmuşken e, güvercin hastalıklarla alakalı da bilgileri de verelim. Yarın kargolar açılıyor biliyorsunuz. Kargolar açıldığında şuraya ekrana ben telefon numaramı yazayım. Telefon numaramı şimdi aramayın.
Dünyada en çok ölüme sebep olan hastalıklar. Yani biz bugün bahsediyoruz ya, koronavirüse karşı önlem alalım, önlem alalım, evde kalalım, sağlıklı kalalım.
Bir de arkadaşlar ilaçlara inanılmaz zam geldi biliyorsunuz. Euro, Euro çıldırdı, yerinde durmuyor. Şu anda Euro kaç para hemen söyleyeyim size. Hemen söyleyeyim.
Normalde on dokuz Nisan'dı. Yani bakıldığında son güne geldik. Evet, ben de kuşlardan istifade özellikle evde kalanların büyük bir kısmında kalp hastalığı
Gelebilir Rıdvan Kılıç.
Koronavirüs hastalıkları için hastalığın kötü seyretmesi için ciddi bir risk faktörü. Kısa birkaç bilgi vermek istedim. Evet, yani
Eyvallah Ankara Gökleri, teşekkür ederim.
Kalp hastaları üzerinde ciddi bir etkisi var. Onu biliyoruz.
İnşallah Cenap. Kuşçu Şevki abi bir soru sorabilir miyim? Palet yem veriyorum. Bazen kursak mantarı yapar diyorlar. Doğrudur. Eğer kalitelisini kullanmazsan kursak mantarı yapabilir. Kuşçu Şevki. Erkan Şeker Gümüş. Hayırlı akşamlar. Nasılsın abi? Hasta vista yes kamorot. <laughs> Eyvallah kardeşim. Ya bu ara benim gözlerim çok sulanmaya başladı. Niye? Çok seyrettiğimden mi acaba?
Evet.
Değil mi?
yirmi dört saat telefonu seyrediyoruz.
O haritayla
Hasan abi kuşlarımda hırıltı var. Metin Yıldırım, Rondozol ve Ornimix. Sinan Tunç donma var abi diyor. Rıdvan Kılıç ben Kayseriliyim kardeşim. Rıdvan Kılıç ben Urfalıyım, sen nerelisin çok merak ettik. Kayseriliyim, kanaatim var. Eşek boyar satarım, gül gibi zanaatim var. Rıdvan Kılıç kardeşim.
Belli bir bölgede sürekli olduğunu biliyoruz. Pandemi yani birçok ülkede
<laughs>
yani biz diyoruz ki kalp hastalıkları bütün dünya üzerinde sürekli olacak. Sürekli olacak ve sürekli de en önemli ölüm sebebi olmaya devam edecek. Yani biz belli bir noktadan sonra bir dönem pandemiler konuşuyoruz, ondan sonra sürekli endemiler konuşuyoruz. Sürekli endemiler konuşuyoruz ve diyoruz ki kalp hastalıkları içinde sağlıklı yaşama
Evet, burada donma var. Aynı yerden yaptığım için mi acaba?
Dolma mı?
Donma, donma, <laughs> donması ya, donma, donma.
Hmm.
Yayın donuyor. Mucize nasıl olur abi? Eğer içecek varsa mucize olmaz Metin abiciğim. Rica ederim Yılmaz Rıdvan Kılıç.
olmasına rağmen herhangi bir hasar aldığında, kalp krizi geçirdiğinde kendini onaramıyor.
Başkan kamerayı bir çevir, sen çok ufak görünüyor. Abi tamam da ben bunu böyle yan çevirdiğimde arkadaş diyor ki olmaz diyor.
Peki ne yapacağız?
А никакого аванса не будет.
Şimdi çevirdim bakalım. Bakalım oluyor mu?
Hem de beden sağlığı için. Hocam şu sıralar özellikle hareket çok kısıtlı bir şekilde.
А что непонятного?
Yani evimizdeyiz ya da iş yerinde hani insanların çoğu kendini izole etmiş durumda.
Пока твоя супруга в больнице, я там ее буду кормить.
Ne yapmamız gerekiyor? Ev içerisinde hareket edebiliriz. Bakın dikkat ederseniz Avrupa'daki diğer ülkelerdeki çoğu ülkede
Ты же.
Bence de olmuyor abi. Bence de olmuyor abi. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor Cenap. Olmuyor, olmuyor. Ne yaparsan yap olmuyor.
Ты же дочке танцы оплатить не можешь.
Yok. Ne yaparsan yap olmuyor kardeşim. Bunu böyle dik koymamız lazım.
Не переживай, я буду обедать в хозяйском
Beyz
Ты сейчас договоришься.
kolay gelsin büyük başkan. Kuşçu Şevki abi kuşumun altı aydır sağ ayağında bir sorun var. Toparlıyor. Buna ne yapmam lazım? Mucize vuracaksın abicim. Rıdvan Kılıç ama İstanbul'da oturuyorum. Eyvallah kardeşim. Eski, e, abi eski haline geri getir. Aynen öyle yaptım abi ben de.
on dört kat daha kötü seyrediyor. Bütün ürünleri ve alkolden uzak duracağız. Akdeniz diyetiyle besleneceğiz. Stres, kaygı, depresyon
Beyza kimmiş? Beyza Akay.
var ama diyoruz ki şu anda hafif
Büyük başkan. Berk Altan böyle iyi. Hasan abi güvercinin ilk yumurtası dişi mi gelir erkek mi? Rıdvan Kılıç. Rıdvan Kılıç kardeşim. İlk yumurta erkek olur.
Şeker hastalığı, yüksek tansiyon, kolesterol yüksek.
Ahmet Kıdemli selamünaleyküm abi, hayırlı geceler.
А я там еще не убирала, я не успела. А почему я все успела?
yirmi dokuz. Burada niye on dört kullanıcı diyor? Orada yirmi dokuz diyor.
Düzenli doktor
M C.
Hastalıklarla mücadele, tamam. Peki bazı insanlar bu kronik hastalıklarının farkında olmayabilir.
Metin Yıldırım e, doksan beş lira, iki yüz lira ikisi. yüzer gram. M C. M C. Merhaba Hasan Bey. Kuşun ayak altında tabanda şişlik var. Yağ bezesi gibi hafif aksıyor. Ne yapmam gerek? Ayrıca limon kasılandan sonra oldu. Onun etkisi var mı? Ha, başkan ben Mehmet Akay. Ha, Beyza Akay'ın Facebook'tan giriyorsun. Anladım Mehmet. Hoş geldin. Abicim tabanda mantar olabilir. Mantar olabilir. Mantar varsa mantar kremi vereceğiz. Mantar kremi vereceğiz. Limon kasasıyla bir alakası yok B C. Eyvallah. Eyvallah. Rıdvan Kılıç. Anlayan söylemez. Anlamayan güler. Selamlar, başarılar. Abi ilaç seti ne kadar full. Ahmet abi görüşürüz abi. Euro biraz yükseldi ya. Vallahi yedi yüze dayandı herhalde. Mariner Sönmez kolay gelsin büyük başkan. Vay canımın içi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de var şu.
Vay be, yürü be, hasta vista be.
Tamam ne öyle küçük senin şu.
<coughs> Rıdvan Kılıç, İstanbul Ataşehir'deyim sevgili dostum. Bu Mariner Sönmez benim avrat. Yengeniz yani arkadaşlar.
Ama bak böyle de varsın sen. Şöyle daha iyi değil. Orada çok çok küçüksün o bir tarafta.
İyi de nasıl görünüyor orada? Ver bakayım.
Onu bilmem.
Sen nereden girdin ki?
Hasan Ersönmez Kuşçu. Bak burada da varsın.
Biz şu anda var gücümüzle değil mi?
Şöyle de varsın, o bir de var.
Neden
Neyse tamam, sen devam et ya.
Onu ayarlarız, onu bir film çeviririz onu.
Küçük, küçük şimdi kocaman adam böyle küçük gönder gösteriyor.
Bahsettim.
İçi değil.
on üç on dokuz Nisan Kalp Sağlığı Haftası. Özellikle hani haftanın son günüydü ve gerçekten medyada gerekli olarak
Bir de bu ışık niye buradan böyle düşüyor, ben bunu anlamadım şimdi.
Koronavirüs üzerine yoğunlaştı.
Ne oldu? Işık tepemize mi geldi güneş gibi?
Aynen öyle. Özellikle kontrolsüz kalp hastalıkları koronavirüs hastalığı için kötü seyri için de önemli bir faktör.
Yok. Yok. Abi hem avrat hem hükümet. Ahmet Kıdemli kardeşim. Hem avrat hem hükümet. Mehmet Akay yengemiz bir tane, Allah razı olsun yengemden. Baş tacısı Mehmet Akay. Allah mutluluğunuzu daim etsin. Cümlemizin inşallah güzel kardeşlerim. Cümlemizin. Allah hepinizden razı olsun.
Anlayacağı şekilde bakın öksüren bir bireyi görüyorsunuz ve sepsis hastalığı olan sepsis hastalığı koronayla birlikte olan neden?
Hükümet.
Korona dediğimiz Covid on dokuz dediğimiz bir virüs.
otuz dört kişi.
Bu bir mikrop.
Arkadaşlar kanalımıza kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kabone, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Değerli dostlarım, kanala abone olmayı unutmayalım. Sevgili arkadaşlar, arkadaşlar telefon numaramı yazdım. Onu nasıl tutturacağımı ben bilmiyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Şimdi bir dakika. Kuşçu Şevki bir şey söylemiş. Hemen bakalım. Şimdi ekran döndürmeye bas diyor. Bastık. Bunu yan dön, ekran döndürmeye bas dediğinde şey mi diyorsun? E bu muhtemelen bunu diyorsun. Tamam, bunu yan döndürdüm. Bakalım olacak mı?
Tamam.
Şimdi bir dakika. Kuşçu Şevki bir şey söylemiş. Hemen bakalım. Şimdi ekran döndürmeye bas diyor. Bastık. Bunu yan dön, ekran döndürmeye bas dediğinde şey mi diyorsun? Muhtemelen bunu diyorsun. Yok, böyle yan olmadı abi. Olmuyor abi, olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Bildiğiniz gibi değil abiler bu işler. Bildiğiniz gibi değil abiler bu işler.
Yok yok öyle olmuyor Şevki. Ha bu Facebook'ta olmuyor şey bu, bu ne o? YouTube'da olmuyor abiler. YouTube'da olmuyor kardeşim. YouTube'da olmuyor arkadaşlar. Bu YouTube filmi değişik bir film demek ki.
Devam edersek diğer slaytlarla bu hepsinde çeşitli fenotipleri var. Biz biz hepimiz buna karşı bir reaksiyon veriyoruz bu virüse karşı.
Хотите, я могу сходить в магазин, купить все необходимое?
Ve bu verdiğimiz reaksiyonla yüzde seksen beşimiz hastalığı hafif atlatıyor.
Вы знаете, что купить?
Tamamız değil mi bu konuda? Geri kalanımız servislere yatıyor.
He anladım. Tamam tamam onu onu bir dahaki yayında inşallah öyle değerlendiririz sevgili kardeşim.
Neden? Çünkü solunum yetersizliği daha ileri aşamaya bununla birlikte diğer
Tamam tamam anladım. E M selamünaleyküm.
devreye giriyor.
Tamam tamam Kuş Şevki. Açarken dediğin gibi yaparsak olabilir. Doğru diyorsun.
Bir enfeksiyon
Doğru diyorsun. O olabilir kardeşim. Ya, acemilikte öğreneceğiz yavaş yavaş.
pozisyonunda yoğun bakıma geliyor hasta. Neden? Buna neden olan enfektif ajan virüs ve organ yetersizliği.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Şimdi oturun isterseniz.
İyi de abi bu bir önce başka türlüydü. Şimdi buradan geliyordu.
İmmünoloji.
Ekranı büyüttük ondan mı? He. Ekranı küçülteceğiz.
Rakamlardan ortaya çıkıyor.
Kostan Konstantine otuz dört.
İstanbul'da nüfusun
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar kardeşim.
olduğu da söylenebilir mi?
Тебе надо уходить оттуда, Оля.
Yani şimdi belli bir bağışıklık düzeyine ulaştı diyebilmek için herhalde daha büyük sayılara ulaşmamız gerekir.
Еще неизвестно, чем все это может закончиться.
Yani bu, bu küçük rakamları henüz yani olması gerektiği gibi değil.
Серьезно, я готова. Съедят себе по креветочке с лимонским соусом и уснут тихонечко. Влюбленные?
Az olsun istiyoruz ama olmasını istiyoruz.
kırk bir kişi şu anda ekranda.
Dedi hocam. Bence antikor testi yaparak toplumun ne kadarının
Ну а что это
Ah, E M ben Abdullah Mete.
Я просто должна идти в
Çok küçük görünüyorsun.
Evet, doğru diyor.
<laughs> Arkadaşlar çok küçük görünüyorsun diyor bak.
Kocaman adam.
Abdullah Mete abi gittik ya şeye. Bahçeşehir'de.
Aslında senin yarın eczaneye gitmek lazım da söylemesi lazım.
He?
Eczane. Göz için.
Evet. Mehmet Sivas, hayırlı işler kardeş. Aleykümselam abi, sağ olasın.
Bir dakika ya. O virüs de Türkiye'de iki bin oldu.
Evet.
Vay be, vay be.
Bir şey diyemiyorum. Gerçekten devletin yükü şu anda çok büyük ama hani
Veriyi görebilmek açısından antikor testiyle ne kadar kişi bağışıklandı bunu belirlersek e, daha net şeyler söyleyebiliriz.
iki bin on yedi kişi oldu, evet. iki bin on yedi oldu.
Evet, zaten e, o
Evet değerli arkadaşlar, sevgili dostlar,
virüsü anladığım kadarıyla,
kanalıma lütfen abone olun.
kadarıyla çok
Kanalıma abone olun.
ama insanlar soruyorlar.
Buradan ayarladık ama yine bin kişiyi tamamlamamız icap ediyor.
Başlayın. Önlemler ne zaman gevşer? Dünyada belli bildik şeyler var ama e, bizim açımızdan
Yine buradan bir canlı yayın yapacağım ben ama
biraz zor. Biraz zor da bir soru ama e, ne öngörüyorsunuz hocam? Ben öncelikle e, Zeynep hocamın e, sözlerinin devam itibariyle
E M abi gözümüzle görmüyor, büyütemiyor musun ekranı? Abi işte dediğim gibi ee, nasıl söyleyeyim,
dört milyon raporuna göre dört milyon sonra bir bağışıklığın, bağışıklığın varlığına
şey yapmamız lazım. Tekrar yayını kapatıp açmamız lazımmış.
e, fikir oluşturulabileceğini ifade ediyorlar.
Büyütmek için.
Dolayısıyla henüz e, bu rakamlara ulaşmaktan uzak durumdayız. Öncelikle bunu ifade edelim. E, ne zaman rahatlamaya e,
Abi o zaman şöyle yapalım. Herkes şikayetçi.
bağlı bir e,
Kap yayını kapatıp açalım.
bu virüsün sağlık sistemine.
Tekrar geri geliyoruz.